Olsun, evet.
Evren abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
İyi yayınlar diliyorum Şeref.
Sağ olun.
İyi yayınlar Barış.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Nuri'ye çok sevgiler.
Görüşmek üzere.
Benden sonra kendisi devralıyor. Konuşamıyoruz. Kendisine güzel bir hafta diliyorum.
Konuşturalım bir dakika. Nuri hazırsa
Bir dakika dur, bekle bekle
<laughs> Sesini
selam, en azından bir
gitme.
duyamıyorum.
selam.
Dur bir dakika, en azından bir
Evet.
İdolüm oldu artık. Şey o kadar güzel kendine bakıyor, yaşlanmıyor maşallah vallahi.
idolü mü değil mi?
Sizler öylesiniz. Yani sizler benim idolümsünüz değil mi? Adamlar maşallah yaşları fena değil ama spor yapıyorlar, işte motora biniyorlar falan.
Evet ama işte
Saçlar yerinde falan hani <laughs> gayet iyi.
Barış hayır, senin de saçların hayırlı olsun diyorum.
Eyvallah.
Sağ ol.
Hiç nazarım.
İnşallah. Bakalım ek geldi geldi.
Ha geldi. Heh. Evet.
Merhaba Evren Hocam.
Merhabalar Nuri'cim. İyi yayınlar.
Vallahi yani şimdi biz tabii senin kadar yakışıklı değiliz tabii ama en azından spor yapıp yaşımıza dikkat etmeye
Estağfurullah.
<laughs>
çalışıyoruz. Doğru söylüyorsun yani. <laughs>
Size iyi yayınlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler Profesör
Sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun.
Doktor Evren Bolgün bizlerleydi. Doktor Nuri Sevgen hoş geldi.
Evet.
Hoş bulduk.
Nuri
Hoş bulduk Şeref Hocam.
Şiir gibi konuştum bak.
hoş geldin. Bu biraz kış şartları değil mi?
Tabii tabii.
Evet, neredeyse bereyle yayına çıkacak.
Ya, ha, evet.
<laughs> Kaza çekmiş iyice.
Kaza çekmiş.
Boğazlı bir şekilde.
Evet.
Hoş geldin.
Evet.
Demin Deniz şey diyor, beni yayın almadan önce lisede hani böyle giyilirdi ya öyle biraz daha boşta böyle kazak boğazlı falan filan.
Evet.
Altına bir gri pantolonum eksik yani. Lise yılları gibi benzetti. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Evet. Peki. Şimdi piyasayı şöyle bir toparlayalım, sonra muhabbet <laughs> bölümüne geçeriz.
Evet.
Kabul ederseniz. Dün Amerikan borsalarının yine yükselişle kapandığını görüyoruz. Asya borsalarında bu sabah biraz düşüşler var, satışlar var. Onu görüyoruz. Efendim İngiltere'den faiz indirimi geldi dün. Sen hatırlatmıştın, 4,5'a çektiler. Hindistan'dan bir faiz indirimi bekleniyor. 6,25'e indirmesi bekleniyor 6,5'tan. Japonya'dan hane halkı harcamaları beklentinin bayağı üzerinde geldi. Aralık ayında 0,2 beklenirken 2,7. Bu da Japonya'da faiz artış tahminlerini bir kez daha gündeme getirmiş durumda. Amazon'un bilançosu geldi. ABD'de bilançolar takip ediliyor. Bugün Amerikan tarım dışı istihdam gelecek. Kritik veri. Efendim işte IMF tarifeler konusunda uyarıyor. İki yeni halka arz SPK'dan dün akşam duyuruldu. Hazinemizde 7 yıl vadeli 2,5 milyar dolar borçlandı diyeyim. Yani bendeki notlar böyle. Bizim piyasada dün yukarıda kapandı. %1'in üzerinde artıdaydı. Senin abi notlarında ve dikkat çekeceğin yerlerde neler var?
Evet.
Yani söylediklerine bir ekleyebileceğim şey var. Meksika Merkez Bankası da 50 baz puan faizleri indirdi. Yani çok önemli değil belki piyasalar açısından ama Japonya önemli. Japonya'da özellikle gelen data sonrasında acaba bir faiz artırımı da Mart'ta gelir mi söylentileri Japon yenine biraz değer kazandırıyor. Bu da Amerikan vadeli kontratlarının ve Asya'daki satışların ana etkisi gibi görünüyor. Bu sabah itibariyle görünen o.
Çok büyük satışlar yok tabii. Yani Ağustos ayındaki büyük dalga gibi olacağını sanmıyorum. Ama bunun etkilerini gözlemliyoruz. Bununla birlikte yine dikkatimi çeken bir haber, Trump'ın Netanyahu'nun tutuklama kararı çıkaran Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptırım kararı alması. Uluslararası Ceza Mahkemesi yöneticilerine yaptırım yapacağına dair bir açıklama ve karar aldı. Yani enteresan şekilde Trump'tan etkiler gözlemliyoruz. İçeriye baktığım zaman dikkatimi çeken bir şey de var. Takip edenler biliyordur. Likit fonlar, yani para piyasası fonlarının getirileri iyice düştü. %25'lere kadar düştü ortalamada. En iyi getiren fonlar 25-28 getirmeye başladı. Stopaj düştükten sonra net rakamdan bahsediyorum, yıllık. TLREF gecelik faiz oranı, yani referans faiz oranı %46, 44.6 civarında. Bunun stopajın düştüğü zaman kabaca çıkan rakam 35 civarında falan çıkıyor. Neti. Yani 35 iken bunun düşme sebebi de tahvillerde, içeride tahvillerde bir miktar satış var. Bu fonların, yani para piyasası fonlarının elindeki tahvillerden kaynaklı bir zarar yazdığını tahmin ediyorum. Bundan kaynaklı bir farklılık var. Bunu da özellikle belirtmek istedim ki fonlama maliyetinin özel likit fonlarda ciddi bir para park etmiş durumda Türkiye'de. Yani 30-35 milyar TL civarında, dolar civarında bir rakama denk geliyor. Yanlış bilmiyorsam, son rakamları hatırlamıyorum. Bu ciddi bir para ve doğal olarak orada para piyasası fonlarından geçişler nereye olacak diye bakılabilir. O yüzden dedim tahvil faizlerindeki hareketlilik biraz etkiliyor.
Bugün
Bunları neden anlatıyorum?
geçen hafta
Söyle.
lütfen bitir, özür dilerim.
Yani bunları neden söylüyorum? Çünkü özellikle para piyasası fonlarında bu durum dün itibariyle özel bankacılıkla uğraşan arkadaşlarımla da görüştüm. Onlar da şu anda buradaki zarar telafi için portföy dağılımlarını değiştiriyoruz falan demeye başladılar. Bu da dikkat çekici bir durum. Özellikle likitte tarafında Merkez Bankası'nda çok ekstrem bir şey yok. Gecelik 700 milyar TL civarında Merkez Bankası'na depo edilen para var. Bankalarındaki likitte fazlası bu. Buna birlikte hani niye oluyor dediğin zaman tek bakılan şey tahvil tarafındaki satış. Biliyorsun Merkez Bankası'nın Şubat toplantısı yok. Ocak toplantısı öncesinde özellikle tahviller ciddi bir alım vardı. Çünkü 31 Ocak itibariyle stopaj sıfırdı. 31 Ocak'tan itibaren bunlar değişti. Bundan kaynaklı bir satış gözlemliyoruz. Oradaki tahvillerin bu satış bir miktar daha sürer mi onu belki tahvil uzmanları cevaplar ama para piyasası fonlarında getiri niye düşüyor diyenler için de küçük bir not düşmüş olayım.
Şimdi geçen hafta da tahvilden bahsettin. Yabancının ciddi çıkışı var. Son dönemlerin en sert satışı olmuş tahvilde 683 milyon dolar. Bunu da hatırlatalım. Bugün varsa arkadaşlarımdan rica edeyim. Sen para piyasası fonlarını söyledin abi. Zeynep Aktaş köşesinde hisse senedi fonlarında para çıkışı gözleniyor diye bir analiz yapmış gazetede. Okuyayım. Şubat ayının ilk haftasında fonlardan para çıkışı gözlendi.
118 hisse senedi fonunun 90'ında para çıkışından kaynaklı daralma yaşandı. En büyük çıkışlar teknoloji fonlarından oldu. Piyasadaki belirsizlik yatırımcıların ilgisini zayıflatıyor demiş. Böyle bir tabloda oluşmuş. Yani hisse senedi fonlarının da Şubat ayına iyi başlamadığını, ilk haftası net küçülme yaşayan fonları da sıralamış. Böyle bir tabloda var ya, bu para nereye gidiyor açıkçası merak ediyoruz.
Valla para tarafında parası olanların işleri zor çünkü para çok, çok fazla değişiyor. Yer değiştiriyor. İyi getiriyi bulmaya çalışıyor insanlar. Yatırım anlamında dediğim gibi para piyasası fonlarında getiriler TLREF'e yakınsarken bayağı altta, bak %25-28 diyorum. Yani %44 nokta, evet, evet net söylüyorum ben.
O kadar düştü mü ya?
Yani mesela şu anda bir tane en çok getiri yapan fonların ismini vermeyeceğim. Bu reklama girmesin diye. En çok getiri yapan, ortalamalarda hep yukarıda olan fonun biri gecelik olarak %0.08 getirmiş. Bunu alın, %15 stopajı düşün, karşılığı kaça geliyor bakın yıllık bazda.
Tamam.
Yani
Kızma.
kızmıyorum canım yani. <laughs> Hatta beraber yapalım.
Yani ama öyle bir lafa aklıma Rüçhan Çamay'ın bir şarkısı geldi.
0.000866 çarpı 0.85 çarpı 365
Çarkı gelmiş, bir dakika. Ha, yapıyor hesabı.
Ha pardon.
%27'ye geliyor. %27.
%27. Ha.
Bunun da sebebi şu. Dediğim gibi içinde tahvil bulunduruyor bu fonlar. Mesela bu fonun içindeki tahvil oranı yaklaşık olarak fast repo falan da var ama yani %20-25 civarında bir fonda tahvil var. Bunları şeyden bulabilirsiniz. Tefas'tan bulabilirsiniz. Bu baktığım fon genelde ilk 5'te olan fonlardan biri. İsim vermeyeceğim. Bunu herkes görebilir. O yüzden hani işte reklam olmasın diye. Genel itibariyle bu ana etken de tahvillerdeki bu faiz artışının zarar olarak buradaki normal getiriyi düşürmesinden kaynaklanıyor.
Tabii tabii.
Ha, peki burada ben birebir TLREF getirisini almak istiyorsam ne yapmam lazım diyenlere şöyle bir öneri getirebilirim. Vadeli işlem ve opsiyon piyasasına yatırılan teminatlar gecelik olarak TLREF'le nemalanır. Ve tamamen TLREF oranından, ortalamadan nemalanır. Orada sadece ek bir takas bankın bir maliyeti var. O düşülür. Onun da fiyatına baktım, faizine baktım. Getirilisi gecelik olarak dün %35.7 olmuş. Net getirisi. Stopaj düşürülmüş haliyle. Yani bakıldığı zaman şu anda en azından tahville ilgili getirilerin para piyasası fonlarına yansımasından bir miktar bağımsız kalayım diyenler için bir avantaj. Yani sadece ben durumu anlatıyorum. Hani bu avantaj bugün, gün, belki önümüzdeki birkaç gün daha sürer mi bilmiyorum. Ama tahvil faizlerinin etkisinden kaynaklı olduğunu özellikle belirtmek istedim.
Eskiden şey demezdik para fonları falan anlatırken stopajdan düştüğümüzde işte yoktu, geldi artık öyle konuşmaya başladık ve tık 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 yukarı gidiyor.
Grafik göstermedin ama.
Aslında bu
Hakan abi yok diye mi böyle yapıyorsun?
yok yok göstereceğim. Sadece konu oraya geldiği için. Aslında bu şunu gösteriyor. Türkiye'deki enflasyonun şu anda 41 civarında enflasyonun yıl sonundaki demin konuştunuz ya işte ne bekleniyor ne beklenmiyor.
Evet.
Enflasyon verisini yani bu şu an negatif reel faiz var. Bunu gösteriyor. Mevcut enflasyona göre. Bu net. Ama yıl sonu beklentisi itibariyle gelecekteki enflasyon üzerinden bakıldığı zaman da şu anda hani faizler oraya gelmiş gibi ama bu bir yerde geçmişte olduğu gibi faizleri biraz daha fazla düşürebilirseniz stopaj etkisiyle yatırımcıların yeniden faiz kaynaklı risklerini hedge edebilecekleri başka yerlere işte geçmelerine neden olabilir diye düşünüyorum. Demin söyledin sen de işte enflasyon etkilerden işte su, damacana konuşuldu. Mesela kuaför, yani berber masrafları. Seninle aynı berbere gidiyoruz. Gerçi sen saçları şu anda kestirdiğin için şu ara bir süre gitmeyeceksin ama o bile arttırdı yani ucuz diye oraya geçmiş.
Tabii tabii. Ben artık ben unutuyorum hani tık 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 yukarı gidiyor. Öyle dediğinde de şöyle bir cevap aldım geçen gün. Nuri Sevgen'le iş yerimize yakın olan bir berbere gidiyoruz. İşte bir gelen müşterilerden biri demiş ya ne yaptın bu kadar zam yaptın falan demiş ondan sonra. O da şöyle ya diyor geçen gün biri geldi demiş. Köpeğini veterinerde tıraş ettirmiş 1200 lira <laughs> verdi demiş. Ya adam köpeğe 1200 lira veriyor. Sana burada 500 lira almışız. Çok mu?
Referansa referans.
<laughs> Abi böyle bir referans, böyle bir referans yok
Ben
500 mü oldu ya?
yani.
Bir dakika 500 mü oldu?
Ha?
En son 300 liraydı.
Ay, <laughs> anlatıyor.
Yani öyle anlatıyor diyeyim. Yani evet.
Ya daha güzel bir bahane söyleyeyim.
Evet.
Çaykara'da caminin altındaki tuvalet 5 liraydı, 20 liraya çıkardı.
Evet.
Ne yaptın dedim.
<laughs>
Maliyeti kurtarmıyor abi. Ulan ne maliyeti var? Kağıt bile koymamışsın buraya diyorum. Sabun yok, kağıt yok ama maliyeti kurtarmıyor. Yani bahaneler, dahaneler, şahaneler.
Peki. Evet. Geçelim mi?
Ya aslında bu ahlaksızlığı gösteriyor bence. Yani nasılsa ne olursa olsun biz de o hesaplamada artık koptuk.
Evet, ahlak.
İnanılmaz rakamlar var.
Koptuk öyle.
Matematik olarak ben de söylüyorum. Yani bir önce aldığım malla bir ay sonra bir şey söylüyorum. Ya bir ayda %10 zam gelir mi diyorum. Hani ekstra ne arttı diyorum bu üründe. Ya işte abi diyor beğenmezsen alma havasına giriyorlar. Yani bu noktadayız artık. Hani ben mümkün olduğu kadar başka alternatifleri değerlendirmeye çalışıyorum ama gene de her durumda böyle bir ahlaksızlık söz konusu her yerde var. Yani bu sadece oto yıkama, berber, kuaför mevzusu değil, her yerde var.
Sevgili Nuri, sevgili Nuri, beğenmesen alma ama kamunun yaptığı köprü zamları beğenmesen geçme diyemeyeceğim ki, hani şey yaptılar ya, fahiş fiyatı boykot edin. Kardeşim bu kışın da yüzemiyorum karşıya. İlla bir mutlaka Köprüyü kullanacağım ya da ne bileyim yani beğenmesen alma kaytarması bence bu en büyük ahlaksızlığın geldiği son noktadır.
Vasıta kullanman lazım.
O açıdan böyle bir şey boykotla da baş edemiyorsun. Yani bu konuda bir denetim, bir yaptırım da olması gerekiyor.
Ya
Yani nasıl olacak?
dün mesela bununla ilgili bir arkadaşımla hatta görüştük. İzmir'e buradan İstanbul'dan gidip otoyol masrafı köprü dahil 2000 lirayı bulmuş. Dönüş 4000 lira.
1990, bravo, bravo, bravo.
4000 lira. İşte arada benziniydi, şuydu, buydu, arada bir şeyler yediniz falan.
Geçenlerde yaptık bunu.
10 bin liralık oldunuz İzmir'e gittiniz geldiniz yani İstanbul'dan.
Evet.
Bu noktadayız yani. 10 bin lira dediğiniz rakam da hani böyle TL olarak bakınca kafalar bir dünya oluyor.
Peki
10 bin lira dediğiniz rakam da 300 dolar yapıyor. Yani neredeyse kabaca söylüyorum. 300 dolar Amerika'da bile büyük para yani böyle bir mesafe için.
Vay be. Çok büyük para. Çok.
eyaletten eyalete gidersin 300 dolar.
Yani E80 otobanında bile
Uçakla gidersin ya bak ben sana söyleyeyim. New York'tan Los Angeles'a hatta Hawaii'ye uçakla gidersin 300 dolara. Gidiş dönüş fiyatı bu.
şey diyorum, E80 otobanından 4 gün gitsen bile o kadar para ancak harcarsın ama ben İzmir'e gidip gelirken o parayı verdik. Geçenlerde bir daha verdik. Bir daha verdik, bir daha verdik.
Evet.
O köprü orada duruyor. Ya bu köprü işine mi girsek ya? Bayağı para getiriyor bu iş.
Geç kaldık galiba.
Geç mi kaldık?
Piyasa hemen hızlı
Neyse ben grafiğe geleyim hızlıca.
Evet, grafiğe gelelim.
Onu merak ediyorlar. O zaman söyleyeyim.
grafiğe bakalım, daha şiirimiz var. Buyurun.
Var, şiirimiz de var. Hazırladık hazırladık, merak etmeyin. Şimdi dün de söylemiştim. Özellikle şu bölgeyi 9750 seviyesinin üzerinde kalıp kalması önemli demiştim. Dün oranın üzerine attı ve güzel de bir kapanış yaptı ve yukarıda da şurada yani bu ortalamanın 50 günlük ortalamanın hemen üzerine çıktı 9850 seviyesinde ama 9900'deki şu düşen trendin geçtiği bölge ve ortalamaların geçtiği şu bölgeyi geçmekte zorlandı. Oraya yaklaştık. Bugün orayı zorlar mı bakacağız ama nihayet 9750 burada altta çok önemli bir yer. Bunun üzerine tutulması bizim açımızdan umut vericiydi. Ama şuradaki ortalamaların geçtiği 9900 civarlarının üzerine çıkmadığı sürece, orada tutunmadığı sürece yukarı potansiyelden şu an teknik olarak bahsetme mümkün değil. Ama dün gördüğüm bir şey vardı. Bankacılık sektörü hisselerinde kar satışları, reel sektör hisselerinde işte Ereğli, Şişecam falan gibi böyle ağır sanayi hisselerine daha alışların söz konusu olduğunu gözlemledik. Bu da bir süredir söylediğim artık buralara bir hareketin gelme olasılığını kuvvetlendiriyor. Ve yukarı doğru eğer gideceksek bu senetlerdeki hareketin öncül olması gerekiyor. Dediğim gibi bankacılık biraz daha dinlendi. Tabii bilançoların da burada etkisi var. Buraya bakmak lazım. 9750 bugün için önemli seviye yine burada. Yukarı 9900'ü geçip geçmeyeceğimize bakacağız. Peki günlük stratejide ne yapmak lazım? Bugün büyük ihtimalle bir miktar aşağıda ya da yatay başlayacağız. Sonrasında gün içinde tepki gelirse 9900 civarında bir miktar nakite geçmekte fayda var. Ya da en azından kısa süreli hedge etmekte fayda var. Bu söylediğim yorum tamamen günlük yorumdur. Bunu özellikle söyleyeyim. Sonrasında tekrar bir aşağı doğru salınım sonrası tekrar maliyet düşürme imkanı verebilir gibi görünüyor. 9750'nin altında da gelirse de stoplanmak gereken bir dönemdeyiz diye özellikle belirtmek isterim. Genel görüntü bu.
Şiir vakti.
Tamam, şiir vakti. O zaman ben ilginç bir şiir okuyacağım. Daha doğrusu ilginç bir şeyden bahsediyorum. Deminden beri bahsediyoruz ya işte hani liyakat, işte ahlaksızlık vesaire. Bakın 16. yüzyılda yaşamış bir şairimiz Fuzuli. Fuzuli bile bundan dert yanmış. Fuzuli'nin bir beytini okuyacağım. Diyor ki, selam verdim, rüşvet değildir deyu almadılar. Hüküm gösterdim, faidesizdir deyi mültefit bozmadılar. Yani diyor
Evet.
Türkçesini de söyle.
ki, söyleyeyim, selam verdim rüşvet değil diye almadılar.
Türkçesini de bekliyoruz sen.
Burayı anlamışsınızdır diye diyor düşünüyorum. Verdiğim hüküm faydasızdır diye de hoşnut olmadılar diyor. Yani baktığınız zaman nihayetinde siz ne kadar işinizde ehil de olsanız doğal olarak hüküm sürenlerin yanlış kararları istenilmez bir şekilde yanlış yere yönlendiriyor her şeyi. İşte yani enflasyon kötüdür diye konuşuyoruz ama enflasyonun en kötü durumu geçmişte rahmetli Demirel'in söylediği gibi insanların ahlakını bozmasıdır.
Evet.
Evet.
Şeref abi şiir var mı?
Ben de günün anlam ve önemine yönelik bugünkü şeyler, bu enflasyon sunumları daima beni duygulandırıyor. O açıdan onunla ilgili olarak biraz eleştirel bir bakacağım. Hacivat ve Karagöz oyunlarında arada sahne değişirken böyle enteresan dörtlükler okunurlardı. Bunlardan bir tanesi de özellikle buraya uygun diye o konu söylemek istiyorum. Özellikle %21 enflasyon dayatması var ya hani hedef olacak diye. Onun üzerine oradan ilhamla şöyle söyleyebilirim. Yüzde ısrar etme, 90 da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var, bir ben varım deme, yoksan da olur.
<laughs> Enteresan.
Ben de bunu bir eleştirel olarak paylaşayım dedim.
Peki.
Sevgili Nuri, sen geldiğin zaman hakikaten hem yüzümüzde tebessümler doğuyor, hem aynı zamanda şiirleriyle de besleniyoruz.
Evet.
Mesela.